Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok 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 pratik bir ana yemek tarifim var. İlk önce hazırlamamız gereken beşamel sosumuz. Bunun için tavama biraz tereyağı aldım. Dilerseniz margarin veya sıvı yağ da yapabilirsiniz. İlk başta bunun erimesini sağlıyorum. İçerisine 1,5 yemek kaşığı un ekliyorum ve kavuruyorum. Şimdi yavaş yavaş sütümü ilave ediyorum. Unumu 1-2 dakika kadar kavurdum. Çok koyu olmayacak, çok da cıvık olmayacak şekilde bir beşamel sos hazırlıyorum. Sütün ölçüsünü veremeyeceğim, göz kararı yapıyorum. Yine de sanırım yarım litre kadar kullandım. Kaynayıncaya kadar böyle karıştırıyorum ki hem topaklanmasın hem dibi tutmasın. Beşamel sosum olmaya başladı. Tuzunu ilave ediyorum ve karabiber. Bu şekilde olmalı beşamel sosum. Dediğim gibi ne çok koyu ne çok cıvık. Akışkan olması lazım yani. Evet, beşamel sosum hazır. Altını kapatıyorum. Burada biraz patatesim var. Dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Ben bu şekilde borcam kullanacağım için bu sayıda patates yaptım. Önceden biraz haşladım ama hafif diri kalacak şekilde tuzlu suda haşladım. Üzerine 2 küçük paket hazır doner eti ekliyorum. Bu tarif inanılmaz pratik. Bu iki paket hazır dönerden nefis bir ana yemek çıkartacağız ortaya. Hani Türkiye'deki arkadaşlar bile kolaylıkla yapabilir bu tarifi. Az maliyetli ama nefis bir yemek çıkıyor ortaya. Çok az tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İnanın yapımı aşırı kolay. Biraz kaşar peyniri ilave ediyorum. Çünkü iç kısmında da kaşar peyniri olmasını istiyorum. Yine karıştırıyorum. Yağ eklemedim. Sadece borcamımı yağlamıştım. Ve beşamel sosumuzda yağ var. Kaşar peynirimizde yağ var. O yüzden ekstradan yağ ilave etmedim. Etimiz de yağlı zaten. Şimdi artık bu şekilde hazır ettikten sonra hazırlamış olduğum beşamel sosumu döküyorum.
Yine karıştırıyorum ki beşamel sosun her yerine bulaşsın. Kaşarlar anında erimeye başladı bile. İnanın harika bir ana yemek. Yanına makarna veya pilav yapabilirsiniz. Salatayla harika oluyor. Ve yapımı çok pratik. Özellikle çalışan bayanlara da öneriyorum bu tarifi. Şimdi son olarak üzerine bolca kaşar ilave ediyorum. Ve şimdi 200 derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Kaşarlar eriyene kadar böyle güzelce kızarmasını sağlayacağım. Çünkü içi zaten pişik. Patateslerimizi önceden pişirdik. Döner etimiz de pişik halde zaten. Dediğim gibi sadece kaşar peyniri kızarana kadar fırında tutacağım 200 derecede. Evet, yemeğim hazır sayılır. Pişti, güzelce kızardı gördüğünüz gibi. Artık fırından çıkartıp en az bir 20 dakika böyle kendini çekmesini bekliyorum. Hemen böyle sıcak pişince hemen tüketmeyin bence. Biraz kendini çekince çok çok daha lezzetli oluyor. Başta da dediğim gibi yanına pilav veya makarnayla servis edebilirsiniz. Bir de salata, enfes bir ana yemek. Ve yapımı çok çok pratik, çok kolay gördüğünüz gibi. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.